Burası Avusturya Macaristan tarafında kalan modern binaların, sağlı sollu modern mağazaların ve restoranların yer aldığı bir cadde. Siz de fark edeceksiniz biraz sonra İstiklal Caddesi'ne benziyor. Görüyorsunuz caddeler gayet geniş. Diğer tarafta, yani Osmanlı tarafına geçtiğimizde caddelerin daraldığını ve insan sayısının arttığını göreceksiniz. Hemen solumuzda bir restoran var. Şimdi yolumuza devam edelim. Ama önce bence şu karşıdaki sokağa bir girelim. Bakın burada kafeler var. Bu kadar sakin olduğuna bakmayın. Akşam oturacak yer bulamazsınız. Boylu boyunca doluyor. Sağlı sollu yine mağazaları görüyoruz. Harika binaların altında. Yine söylemiştim, burası İstiklal Caddesi'ne benziyor. Binalarda, mağazalarda benziyor. Şöyle mağazaları da göstermiş olayım. Sokağın sonuna kadar gidelim. Vantilatör var kafede farkındaysanız. Çünkü şu an 30 derece, 33 dereceye kadar çıkıyor Ağustos sonunda. Yine böyle tarihi binaları görüyoruz. Söylemiştim, bu bölge, şu an içinde bulunduğum bölge, Batı bölgesi, Avusturya Macaristan döneminde yapılmış binalardan oluşuyor. Biraz sonra zaten sınırı geçtiğimizde göreceksiniz ki her şey değişecek. Burası da böyle bir yer. Geriye dönelim, caddeye çıkalım. Evet, yeniden caddedeyiz.
Bir yere oturalım.
Bu sağda gördüğünüz yer baklavacı.